Hmm, merhaba arkadaşlar. Bugün Sky Wars oynuyoruz. Şimdi yani Sky Wars oynuyoruz. Şu anda <laughs> müzik daha dinliyorum. Bu yüzden yani biraz dikkatim bozulabilir. Ve şuradaki Gomaha'da H D YouTuber değil. Onun kanalı var, bir milyon abone sanırsam. Burada pek takılmıyor bende. Şöyle. Ee, yani. Şu an Oriental Boys'e dinliyorum. Arkasında Habibi Net Your Love dinliyorum. Mini Mixer Box kullanıyorum. Mixer Box. Evet, tamam başlıyorum. Mixer Box üç artı yazıyorsunuz. Geliyor. Oh, fena şey çıkmadı. Şöyle. Sadece sekiz tane veriyor buradaki sorun. Bu yüzden buradan birazdan buradan almamız lazım. Heh, gitti mi? Gitmiş. Bak bu kötü oldu. Durun, demir kılıç yapabilirim belki. Şöyle. Hepsi bana geldi sanırsam. Evet. Fırında var. Tabi şey gelmemiş. Fırın ne işimize yarıyor abi? Böyle hiçbir şey. Aha. Dönce. Neyse onu en azından blok olarak kullanırız. Şimdi bunları bize çok saldırana kadar biz onları bitirelim arkadaşlar. Gözünü se... Allah. Hop. Beni s... A. Senin vurma senin o zaman bunları öldürürüm ha. Arkadaşlar bu rakip bize rahat vermeyecek. Bu yüzden ben makro basmak istiyorum. Hop. Daş atıyorum. Daşla daş. Gelecek. Geliyor geliyor. Ya oğlum bak bir git. Ya dur la, zırhımı giymemişim.
Ben de niye o kadar canım gidiyor? Ne oldu lan? Ne oldu? Şaşırdım. Hop. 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 Şöyle aşağı indik. Arkadaşlar duvar yapma zamanı. Gözünü seveyim. Hayır. Tamam. Mal. Abi. Oley. Allah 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 Allah. Abi, abi, hayır, hayır. Arkadaşlar, gördünüz mü? Gördünüz mü? Aha, takıldı. Kesin oyundan açacak. O zaman ben videoyu hemen durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sarsam müzik yüzünden o kadar kötü oynuyorum. Skywars'a girelim yine. Tamam. Evet. Dün saçma bir video yüklemiştim. Belki yüklenmemiştir. Çünkü benim telefonum yılda ancak yani beş milyonda yüklüyor. beş milyonu hatta. Yani Skywars'ta da o kadar kişi en azından lazım değil. Mesela Brawl P V P'den P V P Allah belanı. Düz yolda düşüyor ha. Sizin için şimdi şu taşın üstüne duracağım. Taşın özelliği sayesinde. Hop. Ama girmiştim. Şimdi belki öyle buradan geçebiliriz ama neyse zaten geçemiyoruz. Elimize bir kazma veriyor. Kazmak için. Oo, tamam, biz bunu kullanacağız. Oo, demir kılıç. Süper. Ama o zaman iyi armor vermiyor arkadaşlar. Zor aldım ha çünkü. Ha, burası da boşaltma chest'i. Abi. Benden dalgaya geçiyorlar sanırsam. Buradan illa da kıracağız değil mi? Bunu craftlayabiliyoruz. Dediğim craftlayamıyormuşuz. Heh, buradaymış ya. Aha. Heh. Tamam, şimdi çok bir setimiz oldu. Çok iyi set. Allah senin canını olsun. Allah senin canını olsun. Allah senin canını olsun. Uf. Adam gelmiş bana dalıyor ya.
Vallahi bu insanlar. Atamadım, atamadım. Heh, attım. Woohoo! Benim sayemde düştü. Şöyle. Demir kılıcımız var. Bunda demir baltası vardı lan. Oğlum bana böyle dalmayacaksınız lütfen. Kendiniz de alırsınız kendinize. Oha, kim vuruyor lan bana? Oha, hacker. Kesinlikle hacker. Game. Oha lan, hacker. Oha. Oha lan. Tam tam tam. Game. Git. Git. Allah. Ya abi korkutma. Allah belalarını versin diyorum sadece. Şöyle bir basamıyordum ha. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atıp yorum atmayı unutmayın. Oyunsuz kalmayın.